w w w nokta bursaprensi nokta com. Müziğin ve eğlencenin tek adresi bursaprensi nokta com.
Geç dönen sevgili. Beş yıl olmuştu beraberlikleri başlayalı. Atilla çok yakışıklı, Büşra ise çok güzeldi. Çok uyumlulardı birbirlerine. Çok mutlu ve örnek bir aşkları vardı. Kimseyi umursamadan aşklarının tadını çıkartıyorlar ve sevgilerinin karşısında kimse duramıyordu. Kendi aralarında sözlenmişlerdi. Büyük bir aşktı bu. Bir gün yanlış bir anlaşılma yüzünden Atilla ile Büşra kavga ettiler. Ve Büşra Atilla'yı yüzüstü bırakıp ayrılmıştı oradan. Aynı mahallede oturuyorlar ve evleri karşılıklıydı. Atilla ne yaptıysa olmadı. Bir türlü Büşra'nın geri dönmesini sağlayamıyordu ve uzun süre ayrı kalmışlardı. Atilla artık eskisi gibi gülemiyor ve eğlenemiyordu. Büşra ise Atilla'yı dışarıda her gördüğünde suratına bile bakmıyordu ve yolunu değiştiriyordu. Günlerden bir gün Atilla arkadaşlarıyla bir çay bahçesinde buluşup erkek erkeğe muhabbete dalmıştı. Birden çay bahçesine giren bir çift Atilla'nın dikkatini çekmişti. Bir de dönüp bakınca o erkeğin sarıldığı kızın Büşra olduğunu görmüştü ve o an donmuş kalmıştı. Büşra Atilla'yı görmüş ama görmezlikten gelmiş. Atilla o günden sonra kimselerle konuşmaz olup susmuştu. Artık ne camdan Büşra'ya bakıyor ne de dışarı çıkıyordu. Artık hayata küsmüştü ve bir gün Atilla bir çocukla Büşra'ya bir şiir yollamış. Büşra şiiri alıp okumaya başlamış. Şiirde şunlar yazıyormuş. Bir sabah sen uyurken bir çığlık kopacak. Bu çığlık seni ve herkesi uyandıracak. Kalkıp nereden geliyor diye bakacaksın. Baktığında bizim evden geldiğini anlayacaksın. Sen daha şaşkınlığını atamadığın bir anda bir sela sesi çınlayacak bu şehrin sokaklarında. Tüm insanlar toplanacak birden buraya. Benim öldüğümü söyleyecekler sana. İnanmak istemeyeceksin onlara. Sonra, sonra koşup geleceksin bizim eve. Sarmışlar beni beyaz bir çarşafa. Ve bir hoca dua edecek başucumda. Derken, derken tabuta koymak isteyecekler beni. Vermemek için tutacaksın beyaz kefenimi. Yalvaran göze bakacaksın onlara. Dokunmayın diyeceksin. Ne olur, ne olur dokunmayın ona.
Ben koyarım onu tabutuna. Ama, ama ellerin varmayacak beni tabuta koymaya. Mecbur olduğunu anlayacaksın bir anda. Koyacaksın beni o uzun sandığa ve dönüp onlara beni sevdiğini söyleyeceksin. Sonra dönüp bana inan bu sözüm yalan değil diyeceksin. Ve sarılıp tabutuma bir of çekeceksin. İşte, işte o an benim aylarca çektiğimi sen bir anda çekeceksin. Geç de olsa hatanı anlayacaksın. Bir an yaşlı gözlerle bana bakacaksın. Bak sana döndüm diye yalvaracaksın belki de. Mecburen seni seveni beyaz kefeninde bırakacaksın. Ve, ve o günden sonra insanların dilinde geç dönen sevgili olarak anılacaksın. Büşra şiiri tam bitirmişti ki birden Atilla'nın evinden bir çığlık koptu. Ve Büşra koşturdu. O çığlığa ve Atilla'nın tavanda bir urganla asılı olduğunu gördü. Ve Büşra şiirin aynısını yaşadı. Ve bu olaydan sonra Büşra'yı ve Atilla'yı tanıyan kişilerin dilinde geç dönen sevgili diye anıldı. Geç dönen sevgili.